Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar.
Merhaba, ben Ahmet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Ahmet Ekin, 10 yıldır bu sektördeyim.
Peki bizlere biraz burayı tanıtabilir misiniz? Buraya gelen insanlar hangi lezzetlerden faydalanabiliyor?
Tabii ki buraya gelen müşterilerimizi biz tam anlamıyla eski çocukluk lezzetlerine döndürüyoruz. Eski usul üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve gerçekten iddialı bir lezzetimiz var. Buraya gelen müşterilerimizi tam anlamıyla memnun bir şekilde gönderiyoruz.
Et ve tavuk döner olmak üzere iki döner çeşitimiz var.
Evet, evet doğrudur.
Evet. Peki bu lezzeti İzmir'in nerelerine kadar ulaştırabiliyoruz?
Yani yaklaşık 6-7 kilometre çapında bir paket servisimiz var.
Hı hı. Peki neden siz, insanlar neden sizi tercih etmeli? Hı hı.
Gerek sosumuz, gerek ürünlerimizin lezzeti, kalitemiz, bu konuda iddialıyız. Onur.
Kendimize özel soslarımız var öyleyse.
Tabii ki, tabii ki kendime ait sos ve mayonezlerimiz var.
Hı hı.
İddialıyız bu konuda.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Show Türk davetli misafir izleyicileri sektöründe başarılı bir işletmemizden seslendik sizlere. Şimdi söz merkezde.